Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün kuluçka makinemizdeki yumurtalarımızın döl kontrolünü yapacağız. Normalde 10. gününde yapacaktım ama fırsatım olmadı yapmaya. Bugün 15. günleri. Bugün kontrollerini yapacağız. Benimle beraber siz de sayarsanız, yorumlara yazarsanız kaç tane dolu kaç tane boş olduğunu. İsterseniz şimdi yumurtalarımızı döl kontrolünü yapmaya başlayalım. Şöyle yumurtalarımızı bir göstereyim arkadaşlar başlamadan önce. İçerisinde 54 tane yumurta var. Normalde makine 49'luk makine ama gelişim aşamasındayken üstüne 5-6 tane şöyle göstereyim koyabiliyoruz. Döl kontrolü yapınca da boş olanların yerine üsttekiler doluysa onlarla yer değiştiriyoruz. Makinamızı zaten biliyorsunuz. Hobi makinesi, tam otomatik. Hiçbir sıkıntısı olmuyor genelde. Yumurtalar doluysa %90 oranında çıkartması var. Şimdi döl kontrolüne geçelim arkadaşlar. Şöyle hızlıca kapağını açıyoruz hemen. Ne kadar hızlı kontrol edersek o kadar iyi olur arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Birinci sıradan. Şöyle size de göstereyim. Siz sayın, ben saymıyorum.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding.
'Cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding. Me up, play me like a bass guitar. Simmer down and mess me up. Tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Me up, drive me round in your red Ford. Shivers down my spinal cord. Oh, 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 oh. 'Cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. 'Cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. No.
Evet arkadaşlar, döl kontrolümüzü yaptık hızlı bir şekilde. Ben saymadım. Siz saydıysanız yorumlara yazın. Kaç tane dolu, kaç tane boş olduğunu. Bir de geçen haftalarda cinsini sormuştum. Hangi cins yumurta vardır diye. Biliyorsanız bunları doğru bir şekilde yoruma yazan arkadaşlarımızın arasından Instagram üzerinden bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Biliyorsanız siz de yorumlara yazarsınız. Doğruysa ben zaten Instagram hesabından paylaşırım ve o arkadaşlarımız arasından bir çekiliş yaparız. Siz de katılmak istiyorsanız yorumları bekliyorum. Instagram hesabımızı, YouTube hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.